Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
İklim krizi ve enerji verimliliği konularının ön plana çıktığı günümüzde elektrikli araçlar sürdürülebilir ulaşım için güçlü bir seçenek olarak dikkat çekiyor. Peki Türkiye'de bu alandaki güncel gelişmeler nasıl bir tablo sunuyor?
Türkiye'de iki bin yirmi beş Mart ayı sonu itibariyle TÜİK verilerine göre iki yüz yirmi bin küsur araç bulunmaktadır. Şimdi iki bin on dokuz yılında, e, bin yüz yetmiş altı araçla Türkiye elektrikli araç serüvenine başlamış. E, iki bin yirmide, e, bu sayı iki katı artarak iki bin dört yüzlere ulaşmış. iki bin yirmi üçe kadar, e, çok bir artış olmamış ama iki bin yirmi üçte bir anda seksen bin kırk üç araca ulaşmışız. iki bin yirmi dörtte bu rakam yüz seksen üç bin sayılarına ulaşmış. Şimdi iki bin yirmi beşe geldiğimizde araç sayısı iki yüz yirmi bini geçti. Ee, öngörülen şu anda, e, bu yıl sonu itibariyle üç yüz bin seviyesine çıkması.
Elektrikli araçların yaygınlaşmasında en kritik unsurlardan biri şarj istasyonlarının erişilebilirliği ve dağılımıdır.
yirmi sekiz bin yüz doksan yedi tane soket bulunmakta. Bunları, e, on sekiz bini A C dediğimiz, on bir bini de D C dediğimiz şarj soketleri. Tabii bunlar şu an çok yetersiz. Ee, ülkemizde şu an olması gereken, e, soket sayısı minimum doksan bin. Piyasada, e, özellikle İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlerde ticari taksilerin dahi, e, şu anda şarjlı araçlara, elektrikli araçlara geçememesinin en büyük sebebi, e, soket sayısının çok yetersiz olması. E, şu an tabii, e, devletimiz, e, bu konuda planlamalar yapıyor. Ciddi teşvikler var. E, sayının, e, bu yıl içerisinde, e, aşağı yukarı kırk bin seviyesine ulaşmasını bekliyoruz. Türkiye'de yüz on sekiz bin yüz seksen beş megawatt kurulu bir elektrik gücümüz var. TÜİK verilerine göre, e, Mart ayında açıklanan rakam budur. Devletimizin vermiş olduğu bu, e, yeni teşviklerle yeni santrallerin kurulması gerekiyor.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.